Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. ABD SEC tarafından Do Kwon'a bir destek açıklaması gelmiş durumda. Do Kwon'un mahkeme kararıyla ilgili bir destek iddiaları söz konusu durumda. Bunları incelerken Terra Money'nin doğrulayıcı delegasyon birinci aşamasına yönelik bir duyurusu var. Ve Bitcoin üzerine gerek spot Bitcoin ETF'leri gerek de piyasa beklentileri üzerine önemli analizcilerden, piyasa yorumcularından iddialar var. Bunları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesin abonesini ve desteklerini bekliyoruz. Luna Classic fiyatları 3.012 bin fiyat bandında an itibariyle devam ediyor. 3.012 bin bandının ardından bizlerin karşısına neler çıkacak? Tabii ki bekleyişlerimiz sürüyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da önemli gelişmeler de geliyor. Özellikle 3.03 bandının ardından yatırımcılar bir panik havasını içerisine bürünse de yine beklenti olarak yukarı yönlü olduğumuzda ve panik yönlü satışlarında yapılmaması yönünde sizleri uyaralım ki baktığımız zaman geçtiğimiz günlerde haberini yaptığımız Do Kwon'un iadesi için Terraform Labs davasının ertelenmesine yönelik bir başvuru yaptığını söylemiştik ve bunun ABD SEC tarafından Do Kwon'un iadesi için Terraform Labs davasını ertelemeye hazır olduğu bizlere duyurulmuş durumda. Bu açıklamalar bizler için kritik ve önemli. ABD iade süreci, Do Kwon'un iade süreci konusunda da farklı farklı iddialar, gerek ABD iadesine yönelik açıklamalar da geçtiğimiz aylarda gelmişti. Buna yönelik son gelişmeler de bu şekilde. ABD ve SEC tarafından Do Kwon'un iadesi için Terraform Labs davasını ertelemeye hazır olması gibi gerek mahkeme süreçleri gerek de Do Kwon'un geleceği hakkında belirleyici açıklamalar bizler için her zaman önemli olacak. Bunu da size belirtelim net bir şekilde. Devam ettiğimizde de arkadaşlar Terra Money tarafından bir duyuru geliyor ve bu duyuru içerisinde de Terra Delegasyon Komitesi'nin Terraform Labs 1. Delegasyonunun Terra doğrulayıcılığı tarafından doğrulandığını burada bizlere duyurulmuş durumda. Bu gelişmeler de tabii ki Luna Classic ve Terra yönündeki ilerlemeler için bizler için önemli olduğunu belirtmekte fayda var. Detaylı açıklamaları göz atabilirsiniz. İsterseniz Telegram grubundan gelerek de bizden istediğiniz takdirde bu makaleyi sizlerle paylaşırız ve bu makaleyi inceleyerek daha fazla detaya göz atabilirsiniz. Bitcoin ile devam edelim. 42.700 dolar bandında son zamanlarda bir nebze daha hareketlilik oldu. Özellikle geçtiğimiz saatlerde tekrardan bir hareketlilik oldu ve fiyat bandının tekrardan 43.000 dolarlara doğru gördüğünüz üzere geldiğini burada görebiliyoruz. Ancak yatırımcıları pek fazla cezbedemedi. Özellikle 42.500 desteğinin korunması bizler için önemli ve 50.000 dolar hedefli bizlerin her zaman çalışmalarının olduğunu ve 50.000 dolara gitmemiz hedefi olduğunu söyleyelim. SEC tarafından spot ETF gelişmesi arkadaşlar bizler için çok önemli ki önemli bir şekilde bunun zaten açıklamasını ilerleyen dakikalarda sizlere değineceğiz. Spot ETF'in güvenilirliği açısından bizlere bir nebze daha ilerleyen süreçlerde etki olması beklenirken yine ABD taraflı enflasyon ve Fed taraflı faiz açıklamaları da yine kripto piyasasının ilerleyişine şekil vereceği düşünülüyor.
Hızlı bir şekilde bakalım Bitcoin cephesinde neler oluyor gibi bir söylenti varken ekstra olarak da Spot Bitcoin ETF yatırımcıları cezbedecek. Neden cezbedecek düşünceleri burada bizlere paylaşılmış ve 21 Shares kurucu ortağı Sinder'ın da Spot ETF'lerin çok daha güvenli olduğunu söylüyor. Çünkü geçtiğimiz zamanlarda arkadaşlar bildiğiniz üzere çok fazla güvenlik problemi, çalınan fonlar gibi birçok kripto parada sıkıntılar yaşadık arkadaşlar. Burada da Spot ETF'in güvenliği bizler için daha önemli ve olası iflas durumunda direkt olarak Coinbase'den kayyum aracılığıyla varlıkların alınabilmesi, şirkette saklanan Bitcoin varlıklarını hareket ettirebilecek bir yetki olmadığında ekstra olarak burada uzun uzun bizlerle paylaşması Spot Bitcoin yatırımcıları cezbedecek bir gelişme olduğunda ve yine ilerleyen süreçlerde uzun vadede bizleri pozitif etki etme beklentisinin de olduğunu belirtilmiş durumda. Ancak bir farklı şekilde de Bitcoin cephesinde ünlü analizcilerden dikkat çeken açıklamalar geldi ve 15 Ocak'ta Bitcoin fiyatının volatil bir seyir izlemesi, analiz Skew'e göre de durum vadeli işlem piyasası nedeniyle yaşandığını ve pek uzun sürmeyeceğini burada belirtilmiş ve Bitcoin fiyatlarının toparlanması bir ay sürecek, bir aylık bir yatay kanal dalgalanma olacak diye söyleyebiliriz. Ancak biz bu bir ayın içerisinde de fiyatlarda ani çıkış ve düşüş hareketlerinde olmasını bekliyoruz. Bunlar da bizlerin ekstra olarak yorum olarak sizlere sunacağımız gelişmeler arkadaşlar. Bu yüzden Bitcoin yatırımcıları iseniz fiyat dalgalanmalarına hazır olmanız lazım. Özellikle boğa piyasasına doğru bir giriş yapmaya çalışırken bu hareketlilik tabii ki bizleri fazlasıyla etkileyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.